Ay sinirim bozan, ben ileri gidip niye hep tek yiyorum? O beni sinir bozuyor.
İşte setin var diye götün kalktı.
Abi. Oy!
Ha, I am pro.
Oy!
Aa,
Oy! Neyse bir daha yapacağım. <laughs> VS'de birinci olmak keyif.
benim laflarımı kullanıyorsun Umut.
Piti olmak keyif bu arada.
Harbi mi? Dur öldüreyim o zaman dur.
Arkada.
Ay vuramadım. Tamam hadi gidelim.
Yardırdım.
Piti bitecek. Ev, hey, hev, hev, hey, hev, hev, hey, hev.
Yapamadım. Baladık lan.
Top daha değil kanka. Açık erken konuşma. Bari.
Abi yapma şunu. Öyle gidince çok korkunç oluyorsun.
Piti miyim neyim? Atayım mı? Hay lazere seydim. Tüh. O kadar da geçtiydim. Kanka ölme kanka.
Hop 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 hop.
Ha tamam atma at. Geçmiş olsun. At.
Ne?
Attın attın tamam.
What the?
Attın.
<laughs> Of bu şans eseri.
Bir an nefesim kesildi ama attın. Yaklaşık bayağı oldu ya. S4 bayağı kastık videoda. İyi güzel.
Hayır, o değil abi, what the?
What the, what say, say what. Of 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 adam çok pis geçti. Fake yedim. Ha, neyse atamadım.
Arkandaki bu arada çok yakın, dur. Tuttum.
Hop. Adam fırlattı beni. <laughs> Thank you.
Yere doldum ki. Yok. <laughs> Herif bak daha nerede? Yok.
Vay. <laughs>
Abi onu seri yapacaksın. Öyle yapmak şey değil de seri yapacaksın onu.
O da birincisi miyim?
Yok. Evet ama uzun sürmeyecek.
Atacak şimdi çocuk. Atarsın.
Of.
Olmadı resle. Olmadı resle.
Yok lan niye?
Dur geldim.
Of tamam. Al topu. Koş. Koş.
Bu.
Koş.
<laughs> İşte bu. Geçiyorsun.
<laughs>
Bu adam nerede bak bak. 8-8 mi oldu bana mı öyle geliyor?
Of çok pis toparladık lan.
Ya. Annen güzel birisi mi? Çocuk çok kibar.
Şimdi
Acayip kibar. <laughs> Acayip kibar.
mal. Uzun atacak.
Uzun ya uzun yok ama ya yapmayın şunu.
Ya rahat ol, tutarız.
Arkadan geldi. Arkadan geldi beni tuttu. Adam arkadan geldi. Umut arkana.
Diğeri sıkıntı değil.
Aldı beni.
Ne?
Al beni aldı arkadaki. Koş koş sana çok uzak çok. Koş. Acayip uzak sana. <laughs>
Ay inansam bir şey. Of! Mal! Öldüm lan. Şimdi sen ölme bari. Sen ölme. Abi öyle post.
Ya abi sütun abi sütundan çıkamıyorum ben.
3, 2, 1 doğdum.
Ha geçmiş olsun. Umuy. Ye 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 ye.
Abi de.
Atamaz belki tek başına.
Bir başta tabii atamaz oğlum.
Umut bu sayı senin. Git at. Hadi git at.
Abi pro gitti bu arada.
Adam pro değil lan. Beginner. Atarsın. Olmadı resle. Attı lan.
Oha!
Yuh. Nerede öldün lan? Yuh.
Trenin diğer tarafından bana dagger vurdu. Uzun geliyor. Rail atıyor. Ne?
What?
Dur çıkıyorum rail'e, dur dur. Sen aşağı aşağı.
Çıkmadı çıkmadı. İndi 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 indi.
Ne? Harbiden mi?
Ha.
Of rahatladım la. Ölmedi lan. Az mı?
Böyle olacağını biliyordum.
Ahmet!
Lan! Nasıl?
Çık!
Abi.
Siktir canından çık! Abi sen niye full?
Abi.
Niye hep sen önümdesin abi?
O da birincisiyim bana koymaz.
Çünkü bana koydu. Herif önümde mal gibi dikiliyor.
Abi kartları açtım.
Benim kartlar daha bir tane var ya.
Takas etsem mi?
Takas diye bir şey yok ki.
Şu şey veriyor ya bir tane. Skill veriyor ya.
He.
Onu değiştiremiyoruz mu?
Nope.
Alıyorum o zaman ben.
Bir dakika dur bir şey yapacağım da.
Leblebi de yedim. Bugünlük bu kadar olsun. LLGame'den. Uzun bir seri oldu. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.